Burayı kesmek lazım.
Evet.
Ama ne mi çeksin?
Oğlum bir de gözüksün ha.
Evet.
Evet, biz 4 tane mühendislik okumaya çalışan
3.
4 öğrenciyik.
İşletmeymiş. <laughs> 3.
Bizdeki ilişkiler biraz gariptir. Herkes birbirinden farklıdır. Siz de göreceksiniz.
Fazla olan sensin. Burada dıt koyacak ne?
Şimdi
Kardeş uğraştırmayın.
Kardeş koyman lazım.
Orada evet.
Uğraştırmayın beni, küfür etmeyin ya.
Tut koyman lazım.
küfür edersek ban şey mi yerik?
Yo.
Det olay.
Tamam, çok güzel o zaman küfür açık kalsın.
Küfür açık kalsın aynen.
Bırak konuşsun da adam.
Ya her ne bir aynen ha.
Aynen amına koyayım. Senin salak mı ya?
Senin salak mı ya?
Özür dilerim.
Hisleri konusunda çok fanatik olmayan benim. O çok sakin kalır, insanlara hayır demeyi bilmez. Halil daha çok sinirli olandır. Hüseyin de
Halil sayın Mantıksız.
Mantıksız. Ne kadar iş varsa içinde ben varım.
biraz. Evet, Halil Taşkınköy'den gelir. Halil,
O yüzden iyi anlaşırız.
aman Hüseyin Gönyelli. <clears throat>
Böyle gezer.
Gönyelli değilim ya.
Nerelisin?
Ayrinili.
Evet. Gönyelli değilim bak.
Kıbrıslı olmayan anlamayacak ki.
Cristiano Ronaldo.
Niye halı sahalarda öyle oynan? Köpek.
Ben Selim Sakoğlu, Kızılbaş'tan geldim.
Tövbeler olsun. Kızılbaş'tan geldim.
Evet. İnşaat mühendisliği okurum.
Alo. Yes canım. Evde video çekerik ha, tanıtım videosu.
1 hour later.
Ha, 4 Forbelo. Sen ne bak?
Rica geldim ama.
Berbere gidesin. Gitme amına, yağmurdur daha, bekle.
Gitmesin ona sürerler daha biraz ona sürecekler siktir.
Hala daha korona.
2 days later.
Said little bitch, you can fuck with me if you wanted to. These expensive.
Sizin isteklerinize yönelik olacak.
Tabii bir şey istemediler.
Öyle.
Hani be?
Haftada bir video ve haftada bir veya haftada iki video çekmeye çalışacağız sizin için.
Haftada iki olursa benim.
Kendi
Ben işendim ha.
Nere? Kendi eğlencemizi de yapacağız bu arada. Kardeş tuvalet o tarafta değil ha.
Susadım ben önemli söyledim.
Öyle.
Son olarak Rıdvan abi nerelisin?
Forvetler.
Bu arada arkadaşlar Halil buraya gel.
Halil.
FORBELO.
Halil Bozalan. Buradan herkesin önünden tebrik etmek isterik. Halil Atletico Madrid'e transfer olarak dünyanın en kötü forveti halı sahada.
Evet. Tamam.
Dün frikikten bir gol attım.
Boş kale.
Boş kalemi.
Ben seni. Boş.